Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben İlbey Aykaç, Keçi Keç. Herkese selamlar New York Long Island'dan. Bugün yapacağımız işler şu şeyleri çıkartacağız, bu torbaları artık ne deniyorsa. Ön tarafları çıkartacağım. Kuşlarınki, tavuklarınki. Bir de bu tavanı dün üstünü biraz temizledim ama şuraya bir şey yuva yapmış. Bilmiyorum görebiliyorsunuz mu altına. Tam şeyin altına. Artık fare mi sincap mı? Bakınca öğreneceğiz. Burası gördüğünüz gibi bizim tavan. Tavanla hep şeyler tutmuş. Arka tarafımız hep okul. Şeyin üstüne çıktım tabii, merdivenin üstüne. Yan tarafımız okul, arka tarafımız okul. Yukarıdan bakış. Nala. Lan. Max. Nala at gibi tabi. Neyse. Birazdan onu başlarım. Ona başlayınca görüşürüz. Abi bu civcivler ne biçim yemek yiyorlar böyle ya. Şunlara bak, hayvan gibi oldular. Gerçi daha bazıları 3 haftalık oldu olacak. Bazıları da 4 haftalık oldu olacak. Şu Brahmamız herhalde. Ama acayip yemek yiyorlar ha. Şuna bak. Bitirmişler yemeği hep. Kanarlar. Bugün hava soğuk. Hayret edilecek bir şey. Abi size şu yavruları göstereyim ben. Çok. Şu yavrunun rengine bak. Evet. Renge bak yavrular. Çok güzel renk atıyor bunlar ha. Vallahi. Öbürleri nerede? Şunun attığı renge bak. Bu da değişik atmış. Çok güzel atıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş gidiyorum şimdi.
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Bu kanatlarını yolduğum kuşlar.
Türk milleti çalışkandır.
Gerçi doğma büyüme bunlar hep burada benim kuşlar da.
Türk milleti zekidir.
İşte hiç çıkartmadığım için dışarıya alışık değiller. Burada bir de etrafta ağaç çok. Gördüğünüz gibi. Bir de yeşillenince daha çok kalabalık oluyor. Şu büyük ağacı keseceğiz. Onun şuradaki büyük ağacı da keseceğim. Allah'tan bir şey olmazsa. Yine kuşları çıkarttım, biraz şey yapsınlar. Gördüğünüz gibi Oranın şeyini, torbasını çıkarttım oradan. Tavukların orayı. Şu kuşları gezdireyim biraz. Ondan sonra da onlarınkini çıkartırım ön tarafa. Ondan sonra işte bu yaprakları dün az bir şey üflettiydim. Hepsi rüzgardan. Allah Allah. Oraya üflettim. Şuraya üflettim. Dün arka tarafı da üflettiydik biraz. Bakalım. Birazdan görüşürüz. Çorumlu ne iş? Bu bizim Çorumlu abiler. Alaca Çorum çıplağı. Şu bebelerimize bakalım bakalım. Ananız doyurmuş ama fazla daha yüklememiş. Renge bak. Nasıl renk atmışsın sen? Aa. Bakayım. Acayip bir renk atmışsın bakalım. Hadi bakayım. Sen git oraya. Öbürüne bakayım. Aa, öbürü de kahverengi atmış şey gibi. Hadi bakalım. Soracağım siz. Şu kahverengimizi de görüyorsunuz. Şunların yavrularına bakacağız. Nasıl çıkacak? Bak abi, çorum çıplağıyla Mardin işte. Yarım çıplak, yarım şey paça var. Gördüğünüz gibi. Kümkülü var. Şu da kahverengi bizim. Şu süt beyazda. Öbür Mardin'in yavrusu. Ha, şu yukarıdakinin. Onun yavrusu şu. Tamamdır abi. Kuşları koyduk yerine. Şimdi gördüğünüz gibi bu da bizim şeyimiz. Aa, ne diyorlar? Yaprak üfletici. Bunu çalıştıracağız tabi. Bakalım çalışacak mı? Benzini var mı? Benzini yok lan. Niye demiyorum benzini yok diye. Benzin koyalım buna. Açıyoruz buradan. Burada benim eski benzinle yağ karıştırdığım şey vardı. Benzin bak. Şunu iyice çalkalayayım biraz. Abi bir şeyden de görünmüyor ki. Dolduralım.
Hepsini bitirek. Sonra bir daha karıştırırız. Fazla da doldurmadı gerçi de. Bu benim karıştırdığım bidon. Şurada düz benzinim var. Buna dizel koyuyorum. Bunlar dizel. Hep bunlar şey askeriye şeylerim. Tutuyoruz. Hani dün diyordum ya, gittiğim yerde ev yaşamı yıkamak için ha bu yağdan da koyuyoruz. Yağla benzini karıştırıyoruz. Abi şeyim var. Bu ne deniyor ya? Ağaç keseceğim var, çalışmıyor ya. Neyse onu bir şekilde yapacağız. Hadi şunu bir çalıştırayım bakayım. Yaprakları üflemem lazım. Üfletmem lazım. Her taraf. Anlamda. Çalıştırdık gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Çıkarayım şunu, ben bir şuraları üfledeyim bakayım. Birazdan görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benzinimiz bitti. Benzine ne koyacağız? 32.1 diyor. 4 ounce şu yağdan koyacağız. Ondan sonra bu kaç galon alıyormuş? Bir galon. Bir galon aldığı için tamam. 4 ounce bir galon benzine. Şimdi benzin koyacağız buna. Düz benzin.
Benzinimize. Bunlar hep benim şeyden ya. Askeriyeden ama bunun ağzını kim kırmış? Birisi ağzını kırmış bunun. Neyse. Şunu yaparız. Şöyle. Bakalım tek elimle yapabileceğim mi? Hadi bakalım. Ya da dur. Ben bunu doldurayım abi. Birazdan görüşürüz. Abi buraya bunu astıydım seneler önce. Bir şey içine yuva yapmış. Artık ne yaptıysa. Abi şimdi araçları buraya yığacağız. Gördüğün gibi arka tarafı üfledik. Burası böyle tertemiz oldu. Yaprakların genellikle en çoğunu. Sonra böyle bir iki yere yığdım. 1, 2, 3 arka tarafta, 4, ön tarafta var 5. Şu ağaçları kaldıracağım. Ondan sonra biraz daha üfledikten sonra ön tarafa geçeceğim. Hadi birazdan görüşürüz. Gördüğünüz gibi oldu.
Bugün 6 tane yumurta aldık. Gerçi 7 tane, bir tanesini yemişler. Kırmışlar. Bugünlük bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 paket, 6 torbaladım. 6 torba şey yaptık. Buraları açtık. Yarın devam edeceğim. İftar az kaldı. Onun için içeri gidip güzel bir şiş kebap yapacağım iftar için. Hadi. Sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. İkinci gündeyiz. Hala torbalıyoruz. İki tane orada torbaladım. Bir tane de burada var. Gördüğünüz gibi. Dün yığdığım yapraklar. Bunları topluyoruz. Yığdık. Şurada kestiğimiz ağacın şeylerini de kenara yığayım da bari. Şuradaki torbayı şey yapsın. Hadi birazdan görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Bitirdik. Bitirmedik de bitirdik gibi bir şey. 2 orada var. 3 orada var. 5. 7 tane dışarıda var. 5, 7 ne yapıyordu lan? 12. 4 de burada var. 16. Buradan da çıkar bir 10 torba daha. 26 torba. Orayı burayı temizleyeyim derken ağaçları budadım hep gördüğünüz gibi. Yılanları arıyordum ya, ufak yılanları göremedim. Tutsaydım bu sefer tutacaktım, eldivenim vardı. Ama göremedim. Şu ağaç çok güzel kokuyor ya.
Kestim. Buraları budadım, düzelttim. Şu ağaç da sonbaharda yıkıldıydı. Gördüğünüz gibi kütük neredeyse nasıl yıkılmış yerinde. Ağacın durduğu yer bile görünmüyor artık. Bak ha orası. Hayret bir şey. Gördüğünüz gibi temizledik. Hiç olmazsa toprak hava alsın. Biraz güneş görsün. Hava almadığı zaman, çok yaprak olduğu zaman böyle oluyor. Çimenler gidiyor. Buralara bir iki tane çimen serperim. Bakalım çıkarsa çıkar. Gerçi tavuklar yer de. Gördüğünüz gibi bu kadar. Bir 10 torba daha yaparım artık. Hadi bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım lütfen. Ha bak ne gördüm. Orada bakarken son bir çekeyim. Kuş yuvası. Ne yapmış o? Bozulmuş mu? Düşmüş mü? Düşmüş olabilir. Neyse. Bu zaten, bu ağaç düşüyor zaten. Gördüğünüz gibi bak. O da kırılmış. Kökünden. Çürümüş.